Ali Bey merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle bizleri burada ağırladığınız için ekip olarak teşekkür ediyoruz. Birazdan sektörle ilgili detaylara geçeceğiz fakat öncesinde değerli izleyenler sizleri yakından tanısınlar.
Ee, Ben Ali Payas, Kayseriliyim aslen. on beş yıldır İstanbul'da yaşıyordum. Bir ay önce geldim buraya. Ee, Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler alanında yüksek lisans mezunuyum. Ticarete atılmayı düşündük. İstanbul'da olduğumuz, çok yaşadığımız için e, Karaköy Balık Dürüm bayağı bir cazip geldi bize. Güzel bir, leziz bir yiyecek. Ondan dolayı kendi memleketimizi açmayı düşündük. Daha sonrasında da farklı şubelerimizi düşünüyoruz.
Harika, serüvenimiz böylelikle başlamış oldu. Peki burada vermiş olduğumuz hizmetler neler, neler sunuyoruz Kayseri'deki halkımıza?
Yani Karaköy'deki meşhur balık dürümün aynısını yapıyoruz burada. Birebir aynısı. Norveç uskumrusunu kullanıyoruz. İçinde yeşillik olarak e, kıvırcık marulumuz var. Roka, nar eşkisi, narımız var. Bu şekilde yeşilliklerle beraber özel soslarıyla Karaköy'deki özel sosun aynısını orada arkadaşlar sağ olsunlar yardımcı oldular. Aynısını aldık ve burada aynısını yapıyoruz.
Çok güzel geri dönüşler nasıl peki, müşteri memnuniyeti vesaire?
Yani örnek verecek olursa iki gün önce iki tane öğrenci arkadaş geldi. İstanbul'dan geldiler. Hatta arkadaş bir dilek tutmuş, keşke Kayseri'de de olsa diye, tesadüfen burayı görmüşler. Yaptık verdik, kendileri birebir aynısının olduğunu söylediler. Şu anlık tepkiler güzel. İlerleyen süreçte bakacağız.